Arkadaşlar şimdi bir oje videosu çekeceğim. Ee, ilk önce Flormars'ın şöyle bir ojesi var. Ee, oje cilası. Hatta size tırnağımda göstereyim. Şunu göstereyim. Bu da yine Flormars'ın bu su rengi ojesi. Bu normal cila. Şöyle açayım. Ah. Ah. Açılmadı. Ama boş verin. Şöyle bunun ikisi var. Sonra şöyle iki tane daha ojem var. Bunun ikisi mat gibi bir renk. İki tane mat ojem var. Biri bordo, biri de şöyle bir hmm, neydi bunun adı? Mor. Bunları Rossmanns'tan aldım. Bizim orada Rossmanns var. Oradan aldım. Sonra bir tane Clockworm'un siyah ojesi. Bunun markasını bilmiyorum. Şöyle gri simli bir oje. Şöyle simli bir oje var. Bunun da markasını bilmiyorum. Şöyle gözükmeyebilir. Simli ışıktan dolayı. Yine bu da şey oje bunun gibi. Hmm. Sonra yine Clockworm'un şey ojesi mor görünmüyor olabilir. Daha çok siyah gibi gözüküyor olabilir. Şöyle turuncu küçük oje. <laughs> Çok tatlım. Bir tane de şöyle küçük bir oje. Sonra üç tane Clarion'un ojesi var. Pardon, bir tane. Bu e, cila bunu gösterebilirim çünkü bunu sürmüştüm. Onun için açıkta. Şöyle hemen süreyim, size göstereyim. Şöyle sürüyorum. Sürüyorum, sürüyorum. Sürüyorum. Tamam. Şöyle sürdüm. Pek belli etmeyen şöyle bir oje. Pek belli olmuyor ama boş verin. Şöyle Flormars'ın ojesi. Sonra e, şöyle yine bir oje var. Bu da simli. Şöyle.
Sonra şöyle bir oje var. Bu çok güzel bir renk. Bunun ucu kalın olabilir. Pek bilmiyorum. Hmm, sonra Flormars'ın ojelerini şöyle çıkartayım. Çok fazla Flormars var. Bir de çok fazla pastel var. Şöyle yine bir oje var. Ee, şöyle mavi cinsten aldığımız oje var. Ee, şimdi Flormars'larımı göstereceğim. Şöyle bir Flormars. İkinci, iki tane birden göstereyim. Pardon. Şöyle bir e, pembe Flormars. Şöyle bunun renk gözükmeyebilir. Böyle değişik bir renk. Bu e, teyzemin kına gecesinden annem getirmişti. Bu da Flormars ojesi. Bu Flormars'ın ojesi. Sonra pastellere geçelim. Pasteller sürü gibi. Gerçekten pastel ojem çok fazla. Yani <laughs> pastellerim çok fazla. Bir tane şöyle mor pastelim. Ee, bu da pastel. Ee, bunun rengi değişik. Ay, bir saniye. Sonra bir tane daha şöyle simli bir pastel var. Sonra şöyle kırmızı bir pastel var. Annem bu arada kırmızı oje çok sürüyor. Ondan kırmızı pastelim çok. Çünkü e, kırmızılar annemin. <laughs> Bazı ojeler şöyle simli. Bazı ojeler annemin annemle beraber kullanıyoruz. Şöyle pastelin bir ojesi. Bu pastel simli. Simli pastel çok var yani. Bu pastel beyaz oje. Şöyle krem rengi gözüküyor ya orada. Ee, sonra şöyle morlumsu bir pastel var. Şöyle çok koyu bir renk pastel var. Ee, gri tonlarında bir pastel ojem var. Şöyle değişik bir renkte bir pastel var. Sonra şöyle bir renk pastel var. Ay pastel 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 ağzım yoruldu. Sonra bir tane şöyle simli bir pastel var. Ay, simli ojeler hep karıştı birbirine. Şöyle bir pastel var. Ay Flormars'lar. Hatta ojelerim sayımsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yok. Heh, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Tam tamına kırk bir ojem var. Şöyle size oje simlerimi göstereceğim. Avon'dan aldı. Aa, bundan bir tane daha olması gerek. Üç. Biz üçlü mü almışız? Ha, şöyle. Avon'dan <laughs> diyeceğim. Düştüm. Avon'dan aldığımız üçlü sim. Şöyle. Birinci sim, mavi sim ve pembe sim. Sim. Bir de bu nereden bu? Bunun markası yazmıyor. Şöyle kalpler falan var. Şunları yarıya bölelim. Tamam. Ojelerim bu kadar. Şimdi of kar taşımak zor ya bunu. Bunu koyacağım hemen dolabıma. Koyuyorum. Koydum. Şimdi ise miniş kentimi göstereceğim. Arkadaşlar. <laughs> Dermişim. Bir saniye. Ah, çok kötü olmuş. Ah, bir saniye. Muma çok kötü olmuş diyorum da. Şöyle miniş kentim. Arkadaşlar, normalde ben bunu minişlerin değil sanıyordum. Meğersem minişlerimmiş. Bu da yeni çıktı. Bunu yeni almadık da böyle. Hiç bunu arıyordum böyle benim başka miniş eşyam yok mu diye. Şurada en alt katta bir yer var ya, orada çıktı. Oradan en dibe koymuşum, bulamadım. Şöyle miniş kentim. <laughs> Şurada da var yarısı. Yetmeyince ne yapayım? Şunu oraya koymak zorunda kaldım. Koyacak yer bulamadım.
Şöyle bir miniş geldim. Farklı mısınız? Üstte şeyler falan var. Bende tam dört seri var. dört seri. Pardon, üç seri var. Minişlerim. Ee, pek bilmiyorum. Kendi minişimini bilmeyen bir insan. <laughs> Benim videoyu beğendiğiniz için teşekkürler. Like, likelamayı unutmayın.